Kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü meclis toplantısını inşallah hayırlısıyla birlikte gerçekleştireceğiz. iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayı ikinci birleşiminde dokuz Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe günü birinci oturumu tutanak özeti sizlere dağıtıldı. Ee, okunmuş olarak kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tutanağın kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Şimdi gündemin birinci maddesinin yetki verilmesi hususunu e, komisyon görüşünü okutacağım. Sabriye Hanım.
Komisyon görüşü. Teklif komisyonumuzca incelenmiş olup Anayasanın toplu iş sözleşmesi hakkı başlıklı elli üçüncü maddesinde yapılan değişiklik uyarınca belediyemizde görev yapmakta olan memur personelin ekonomik durumunu, işverenin mali gücünün el verdiği ölçüde bilgi ve becerisini geliştirmek, aynı işi yapan kişiler arasında ücret dengesini sağlamak, emeğinin karşılığını almak, adaletli ücret dağılımını sağlamak, çalışanların sosyal ve kültürel düzeylerini yükseltmek, geleceğe güvenle bakmasını temin etmek, böylelikle ekonomik ve sosyal barışı sağlamak ve çalışma performansını artırarak demokratik ve katılımcı çalışma düzenini oluşturmak amacıyla toplu iş sözleşmesi yapmak üzere Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu'na yetki verilmesi hususu. elli üç doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun otuz sekiz G maddesi uyarınca komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Komisyon görüşüyle ilgili görüş belirtmek isteyen var mı? Yok. Peki oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesine geçiyorum. Buyurun Ercan Bey.
Belediye Encümeni'nin on yedi sıfır dört iki bin yirmi dört tarih dokuz yüz doksan iki sayılı kararıyla iki bin yirmi üç yılı kesin hesabının elli üç doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun otuz dört A ve altmış dördüncü maddeleriyle Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin kırkıncı maddesi uygunluğu yönünden yapılan incelemelerde sıfır altı sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihli kırk sekiz sayılı meclis kararı ile ek bütçe kararı alındığı, gelir ve gider bütçesinin iki buçuk milyar T L olarak belirlendiği, yüz elli üç milyon T L ile yedek ödeneğin yılı içerisinde yapılan aktarmalarla yüz elli iki milyon dokuz yüz doksan dokuz bir bin dört yüz elli bir T L'nin kullanıldığı, kesin hesaba ilişkin giderlerin ekonomik sınıflandırmaya göre icmali aşağıdaki tabloda belirtildiği gibi olmuştur. Personel giderleri yüz yirmi beş milyon altı yüz on iki bin beş yüz elli altı, gerçekleşen yüz kırk altı milyon sekiz yüz on dört bin dokuz yüz otuz dokuz nokta seksen beş, yüzdesi yüzde on altı nokta seksen sekiz. Sosyal güvenlik kurumlarına devlet primi giderleri on altı milyon yüz altmış beş bin altmış dokuz, gerçekleşen on altı bin dokuz yüz seksen iki iki yüz altmış dört nokta yirmi bir, yüzdesi yüzde beş nokta sıfır altı. Mal ve hizmet alım giderleri sekiz yüz seksen yedi milyon elli iki bin dokuz yüz yetmiş beş, gerçekleşen dokuz yüz seksen dört e, milyon beş yüz yirmi nokta üç yüz doksan üç, yüzde yüz on nokta doksan dokuz. Faiz giderleri on dört milyon yüz bin, gerçekleşen altmış milyon iki yüz yetmiş beş bin üç yüz beş nokta kırk, yüzdesi dört yüz yirmi yedi nokta kırk sekiz. Cari transferler yirmi dokuz milyon sekiz yüz seksen bin dört yüz, gerçekleşen kırk bir milyon dört yüz kırk altı nokta yüz altmış dokuz nokta yetmiş dört, yüzdesi yüz otuz sekiz nokta yetmiş bir. Sermaye giderleri iki milyar iki yüz altmış dokuz şey bir milyar iki yüz altmış dokuz bin yüz seksen sekiz, gerçekleşen bir milyar yüz seksen yedi bin altı yüz otuz yedi nokta sekiz yüz kırk iki, yüzdesi doksan üç nokta elli yedi. Sermaye transferleri bin lira. Ee, gerçekleşme olanları sıfır, yüzdesi sıfır. Borç verme beş milyon, gerçekleşen beş milyon, yüzdesi yüzde yüz. Yedek ödenek yüz elli üç milyon, gerçekleşen sıfır, yüzdesi sıfır. Toplam iki buçuk milyar T L, gerçekleşen iki milyar dört yüz kırk iki nokta altı yüz yetmiş altı nokta dört yüz on dört virgül yetmiş dört, yüzdesi doksan yedi nokta yetmiş bir.
Giderler kesin hesabı okundu. Bunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet. Evet.
Kesin hesaba ilişkin gelirlerin ekonomik sınıflandırmaya göre icmali aşağıdaki tabloda belirtildiği gibi olduğu. Açıklama: vergi gelirleri dokuz yüz seksen iki milyon sekiz yüz altmış bin, gerçekleşen yedi yüz kırk dört milyon dört yüz elli yedi bin nokta sıfır beş nokta yetmiş yedi, yüzdesi yetmiş beş nokta yetmiş dört.
Teşebbüs ve mülkiyet geliri üç yüz on sekiz milyon sekiz yüz doksan bin. Gerçekleşen iki yüz yetmiş beş milyon dokuz yüz otuz altı bin nokta dokuz yüz otuz iki virgül on dokuz. Yüzdesi seksen altı nokta elli üç. Alınan bağış ve yardımlar on iki milyon, gerçekleşmesi on beş milyon nokta dört yüz on üç bin nokta dört yüz seksen bir sıfır üç. Gerçi yüzdesi yüzde yüz yirmi sekiz virgül kırk beş. Diğer gelirler sekiz yüz yirmi dokuz milyon, gerçekleşmesi altı yüz doksan sekiz milyon sekiz yüz yetmiş üç bin nokta iki yüz kırk dört virgül yirmi, gerçek yüzdesi seksen dört virgül otuz. Sermaye gelirleri üç yüz elli yedi milyon iki yüz elli bin, gerçekleşmesi iki yüz altmış altı milyon nokta iki yüz otuz dokuz bin sekiz yüz elli sekiz nokta on dört, yüzdesi yetmiş dört virgül elli iki. Alacaklardan tahsilat sıfır, gerçekleşmesi sıfır, yüzdesi sıfır. Red ve iadeler sıfır, gerçekleşmesi sıfır, yüzdesi sıfır. Toplamı iki buçuk milyar, gerçekleşmesi iki milyar dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz yirmi bin beş yüz yirmi bir nokta otuz üç, yüzdesi yüzde seksen virgül sıfır dört.
Evet, gelirler, gelir kesin hesabı okundu. Bunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Buyurun Ercan Bey. Bir alt
Komisyon görüşü.
Yok, bu verilere göre.
Heh. Bu verilere göre iki bin yirmi üç mali yılı gelir gerçekleşmesinin yüzde seksen dört virgül sıfır dört, yüzde seksen nokta sıfır dört, gider gerçekleşmesinin yüzde doksan yedi nokta yetmiş bir olduğu belediye encümenince uygun görüş bildirilen iki bin yirmi üç mali yılı kesin hesabının beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz B ve altmış dördüncü maddeleriyle Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin kırkıncı maddesi uyarınca kabulü komisyonumunca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Gider ve gelir hesabının tümünü oylarınıza sunacağım ama önce bu konuda alakalı görüş belirtmek isteyen var mı? Buyurun Ayhan Bey.
Başkanım, değerli meclis arkadaşlarım, öncelikle toplantımız hayırlara vesile olsun. Başkanım, malumunuz buradaki birçok arkadaşımız hem bizim grubumuz hem sizin grubunuz geçtiğimiz bir yıl önceki bütçeye ve kesin hesabına çok vakıf olmadığımız için e, usulen normalde biz genelde kesin hesap cetvelini e, sizlerin karnesidir yöneten arkadaşlar. Genelde usulen e, oy birliği evet veririz ama Oy çokluğuyla geçmesini bu sefer arzu ettik. Çünkü biz konuya hiç vakıf değiliz. Herhangi bir inceleme şansımız olmadı. Ne gelen verilere ne giden verilere e, o yönüyle biz oy çokluğuyla geçmesini uygun gördük. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi gider ve gelir kesin hesabın tümünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Üçüncü gündem maddesinin komisyon görüşünü okutuyorum. Buyurun.
Arnavutköy ilçesi Hicret Mahallesi dört yüz sekiz ada dört parseldeki Arnavutköy Belediyesi'ne ait yüz on üç nokta doksan altı metrekare hissenin beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun yetmiş beş D maddeleri uyarınca iki yıl süreyle Sağlık Bakanlığı'na tahsis edilmesi komisyonlarımızca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Görüşü belirtmek isteyen var mı? Buyurun Ayhan Bey.
Başkanım, buradaki söz konusu parselde bir e, sağlık tesisi inşa edilmesi maksadıyla anladığımız kadarıyla e, Sağlık Bakanı'na tahsis söz konusu. Burada e, maliye hazinesiyle bir ortak hissedarlığımız e, var. Evet, buna hep beraber onay vereceğiz. Lakin şöyle bir çözüme gidilebilir miydi acaba? <clears throat> İlçemizde birçok e, maliye hazinesiyle ortak olduğumuzu düşündüğümüz parsellerimiz mevcut. E, bir trampa usulüyle e, değeri mukabilinde veya arsa metrekaresi mukabilinde e, bizim o yüz on üç metrelik hissedarlığımızı maliye hazinesine devretmiş olsaydık, oradaki hissedarlığımızı bitirmemiz belediyemizin daha çok menfaatine olacağı kanaatindeyim. Bence öyle bir usule de gidilebilir. Tamam, maliye hazinesine devredelim. E, şeyle de trampa yapmış olalım yani. Ama yine de e, onay vereceğiz yani.
Peki, cevap vermek, buyurun.
Evet. Ee, başkanım şöyle, e, yüz on üç metre Arnavutköy Belediyesi'nin hissesi olan bir parsel burası. Büyük kısmı maliyede. İmar planlarında da sağlık tesisi alanı. Biz Arnavutköy Belediyesi olarak şöyle bir usulü takip ediyoruz. İki yıl e, ön tahsis veriyoruz. İki yıl içerisinde eğer inşaat gerçekleşirse bu daha sonra Ayhan Bey'in ifade ettiği trampa modeline geçiyoruz. Ama önden bir e, trampa yaptığımız zaman örneğin orada daha sonra bir imar planı değişikliği olduğunda diyelim sağlık alanından çıktı, eğitim alanına alındı. Bu sefer eğitim alanında Milli Emlak'ta olması gereken yer Sağlık Bakanlığı'nda olmuş oluyor. Bu sefer Sağlık Bakanlığı'nın ayrı bir tahsis süreci başlıyor. Biz inşaat e, olduktan sonra zaten bu işlemi gerçek, gerçekleştiriyoruz. Teşekkür ederim.
Peki, sağ olun. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizi tamamladık. E, meclise katılamayan arkadaşların izinli olarak izinli saymalarına oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Komisyonda bekleyen e, dosyaların gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. E, dosyaların e, ilgili komisyonlara e, aynı şekilde e, şey, aynı şekilde dön iletilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet, Mayıs ayı toplantı. Buyurun. Biraz var o. Bir daha bas. Onu kapat. Neyse. Oradan gelmesi lazım Ayhan Bey. Tamam, kapandı. Neyse.
Ama yol açtığını, hizmetin e, vatandaşa ulaşmasında zorluklar çekildiğini farkındayız. E, yapılmış olan kaçak yapıların mutlaka ilçemizin e, işte e, kontrollü bir şekilde belediyemizin takip etmesi gerektiği noktasında sadece burada e, size şöyle bir eleştiri e, yapma zorunlu doğuyor bizlere. E, maalesef e, her seçim öncesi kaçak yapılar çok yoğun şekilde ilçemizin her bölgesinde gerek kat üstü gerek temelden başlamak şartıyla yoğun bir yapılaşma oluyor. Açıkçası bu da işte vatandaşın bir şekilde e, nasıl olsa bir şekilde bize ihtiyaçlar var, oy verecekler. Bu hasretle karışmazlar. Bu da vatandaşta bir cesaret, bir teşebbüse yol açıyor. Dolayısıyla sonrasında haklı olarak belediyemiz işte birçok belediyede olduğu gibi yıkım kararı alıp bunun fiiliyatını gerçekleştiriyor. Bu da ister istemez bir nahoş duruma, bir e, vatandaşın kızgınlığına, polislerimizin, işte zabıtamızın bazen yaralamasına yol açabilecek, hatta daha ötesine geçecek sıkıntılara yol açıyor. E, bu yönüyle hiçbirimizin tasvip etmediği, görmek istemediği durumlar oluşmuş dün, e, takip ettiğimiz kadarıyla. Keşke işte Bizler yaptırım uygulayan, e, buraya da kanun nizam koyan bir belediyeyiz. Vatandaş bu teşebbüsü yaptığında zabıta müdürlüğündeki arkadaşlarımız işte e, elindeki yetkisiyle gidip vatandaşın bunu imalatını yapamazsınız. Bu asla uygun değil. Biz buna izin vermeyeceğiz. Yapsanız da yıkacağız. İmalat yapılmazsa çünkü şöyle bir sıkıntı doğuyor. Vatandaş orayı bir şekilde belki de barınma ihtiyacını karşılamak amacıyla zor şartlarda biriktirdiği parasıyla yaptığı zaman aslında o da usulsüz bir şey yaptığını biliyor ama sonrasında gidip bunu yıktığımızda o aslında hem yaptığı yapının yıkılmasına bir nebze tepki gösteriyor. Biraz da o ekonomik şartlarını zorlayarak oraya işte harcamış olduğu bütün e, maddi bedelin kaybına e, biraz da onun öfkesini, sinirini daha da has safhaya çıkarıyor. Keşke diyorum ki seçim süreçlerinde sadece Arnavutköy Belediyesi için söylemiyorum, bütün belediye için bunu söylüyorum. Yani e, fix olarak e, vatandaş teşebbüs ettiğinde karşısına geçip bu yaptığınız doğru değil, yasal değil, biz buna izin vermeyeceğiz. Boşu boşuna paranızı harcamayın denilse çok daha doğru olurdu. En azından e, dünkü nahoş durum olmasaydı belki de herhalde yıkımınız devam edecek diye duyduk. Ya sonrasında da e, kötü durumlar oluşmasın, hiçbir arkadaşımızın ne vatandaşın ne de zabıtamızın, polisimizin burnu kanamasın ama biz bunun usulünün e, doğru yapılmadığını biraz oy kaygısıyla seçim üstü göz yumulduğu noktasında e, bu da sonrasında büyük sıkıntılar yol açıyor. Dolayısıyla e, bundan sonraki uygulamanıza e, sizlerden ricamız e, ilçemizin hiçbir yerinde herhangi bir kaçak yapının yapılmasına müsaade etmeyin. Vatandaşımıza da karşı karşıya belediyemiz gelmek zorunda kalmaz. Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Evet, benimki hemen çalıştı. <laughs> Ee, evet başkanım, ben de kaçak yapılmaması noktasındaki fikirde e, hemfikirim. Gerçekten ilçemizin maalesef ki önemli sıkıntılarından bir tanesi. Fakat e, dünkü özelinde, özelindeki yıkımdan bahsedersek bu yıkımlar yedi yüz yetmiş beş kapsamında yapılan e, yıkımlardı. Yani şöyle, devletin hüküm ve tasarrufu altındaki alanlarda yapılan kaçak yapılar. Yani vatandaş gitmiş devlete ait park, imar planları park, donatı alanı veya yol gibi yerleri yapınca haliyle bunların yıkılması gerekiyor. Ee, ikinci husus da mutlaka vatandaşlarımıza başında gidip bunun yıkılacağı e, tebliğ ediliyor. Bakın yapmayın, bu yıkılacak deniyor ama e, maalesef onlar yapmaya devam ediyorlar. E, bir şekilde bunun kotarılacağını düşündükleri için de e, böyle bizim de çok hoşumuza gitmeyen e, sonuçlarla karşılaşıyorlar. Biz burada Arnavutköy Belediyesi olarak kaçakla ilgili elimizden gelen bütün mücadeleyi göstereceğiz. Vatandaşlarımıza da ricamız, nasıl ki yasal siz de inşaat yapıyorsunuz, gelip bizden ruhsat alıyorsunuz, buradaki hakeza birçok meclisimiz gibi yasal yollardan bunların depremselliğini de düşünerek, statik açısından uygunluğunda incelenerek bu yapıların bu şekilde yapılması hem ilçemizin şehirciliği açısından hem de vatandaşlarımızın can güvenliği açısından e, önemli olduğunu düşünüyorum. Ben hassasiyetin için bu konuda tekrar teşekkür ediyorum başkanım.
Teşekkürler Hamdi Bey. Meclis kapatmadan önce ben Anneler Günü'nü kutluyorum. Ee, Rabbim onlara zeval vermesin. Anneler bizim her şeyimiz, en e, sevdiğimiz her şeyimiz, canımız, varlığımız. Anneler Günümüz kutlu olsun inşallah. Evet. Mayıs ayı meclisimiz burada kapanmış. İnşallah Haziran ayında görüşmek üzere. Meclisi kapattık. Açıklama yapacak mısın? Tamam, peki.
Başkanım hazır kapanmışken İsmail Yaşar beğenmedi. Bugün Anneler Günü'nde bayanlarımıza hediye getirdim. Meclis başkanı olarak sizin de yapmanız doğru. Ben de borcum olsun, ben size bir dahakine söz.
İnşallah. <laughs> Yani meclis başkanı olarak vermiyordu onu ama yine de sağ olsun bugün onu andık. <clears throat> Bu arada bir önceki meclis üyesi olan arkadaşımız bizim Hüseyin Bektaş'ın annesi vefat etti. Başı sağ olsun. Allah rahmet etsin annesine de diliyorum. Ve hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.